Merhaba arkadaşlar. Bir şey dikkatimi çekti. Sizin de çekti mi bilmiyorum. Şimdi bakıyoruz. Bildirimlerden bakıyoruz şimdi. Neymiş? Dini bilgiler, güzel paylaşımlar. Bakalım. Bu vatandaş bana gelmiş mi hiç? Bakıyorum. Burayı kopyalıyorum. Kopyaladım. Sonra yorumlara geliyorum. Yorumlardan şöyle bir bakalım. Ara modundan yazıyoruz, kopyalıyoruz. Evet, vatandaş hiç gelmemiş bize. Bu insanları direkt engelleyin. Bak, abonelikten çıkartıyorum. Çıkarttım. Ve bunu direkt engeli basıyorum. Böyle adamlarla benim işim olmaz kardeşim. Benim böyle adamlarla işim olmaz. Bana böyle kimse gelmesin. Bir daha bakıyoruz. Şimdi bu adam gitti. Bildirimlere bir daha bakalım. Neymiş? Mehmet Utancak. Utancak. Bakalım bu vatandaşa.
Ani bir sinirle kapattım.
Bu bakalım Mehmet Utancak.
Niye ki kalp
Kopyalayalım şurayı. Kopyaladık. Geldik tekrar. YouTube Stüdyo'dan yorumlar nerede? Burada bulduk. Bakalım bu adam gelmişmiş bize. Ara, yapıştır. Evet, bu da gelmemiş. Ya bunlar ne sahtekar insanlar ya. Peki buna ben niye abone olmuşum? Ha? Niye abone olmuşum? Çık şuradan. Bas engel abi. Heriflere bak ya. Salak yerine koyuyorlar bize ya. Bir de biz bunlara gidip yorum yapıyoruz. Videolarını izliyoruz. Terbiyesizliğin bu kadar olmaz kardeşim. Gel buraya, neymiş? Tamir masam. Bakalım bu vatandaşa. Silmiş diyor. Tamir masam mıydı? Neydi o? Tamir masam. Dur bakayım neymiş bu? Tamir masam. Evet, buna da abone olmuşuz biz. Şimdi bakalım şuna. Kopyaladık. Geldik. Ara dedik. Yapıştırdık. Evet, bu vatandaş gelmiş. 1, 2, 3. Tamam, bunda sıkıntı yok. Tamam, bunda sıkıntı yok. Geçelim. Bu kimmiş? Aksiyon TV. Buna da bakalım. Aksiyon TV. Kopyala. Gel buraya. Yapıştır. Sorgula.
Evet, bu da gelmemiş. Vay çakallar vay. Ben bunlara çakal diyorum ya. Çakal. Çık şuradan. Abonelikten çık abi. Bas engeli direkt. Hiç işim olmaz böyle adamlarla. Bastık engeli. Gelelim bir daha. Bakalım şöyle. Naciye Sade Dünyası. Bakalım.
Arkadaşlar, Naciye'nin Sade Dünyası.
Kopyalayalım. Kopyaladık. Yorumlara geldik. Yapıştıralım şunu şuraya. Yapıştırdık. Uygula de. Evet, bu da gelmemiş. Ya ayıptır ya. Yemin ediyorum ayıptır ya. Bu nedir ya? Hı. Çık şuradan abi. Çık şuradan. Nerede bunun engeli? Orada. Vallahi ben böyle gidip de videoların altına yorum yapıp da bana dönmezseniz bu çok büyük terbiyesizliktir bana göre. Yani çok büyük terbiyesizliktir. Böyle bir şey olabilir mi ya? Biz de gidip gidip yorum yapıyoruz. Yani zannediyoruz ki bize dönüyor. Sonradan farkına vardım ben bunun. Dur bakalım. Başka kim var? Şöyle bir aşağılara inelim bakalım. Yemek Adası. Bakalım bu neymiş? Yemek Adası. Abone olmuşuz. Böyle kopyalayalım. Yorumlara gelelim. Bakalım bir daha. Yapıştır abi. Uygula de. Evet bak bu vatandaş gelmiş. Görüyor musunuz? Harbi gelmiş yani. Buna destek verilir. Geçelim abi. Şimdi Nur neymiş bu? Nur'un nefis yemek tarifleri 2. Bakalım bu vatandaşa. Şimdi bakalım biz buna abone olmuşuz. Durup dururken olmadık herhalde. Uygula. Evet adam bir kere bile gelmemiş ya. Bir kere bile gelmemiş. Bunları ayıklayın arkadaşlar. Böyle yaparak böyle insanları ayıklayın. Ben bunları ayıklıyorum abi. Bana böyle insanlar lazım değil. Bana böyle kanallar da lazım değil. İstemiyorum onların yorumlarını da izlemelerini de. Biz de bunlara böyle bildirim düştükçe gidiyoruz ya. Aptal gibi gidiyoruz.
Anlatacaklarım bu kadar işte. Bildiğiniz gibi. Kendinizi salak yerine koydurmayın yani. Bunlar resmen sizi salak yerine koyuyorlar. Geliyorlar videolarınıza. Bir videoya geliyor bazıları. Bir videoya. Gösteririm buradan da şimdi. Abone oldum, komşu oldum. Bir yorum yapıyor. Kayboluyor ondan sonra. Bir sene yok, 2 sene yok. Bende öyle bir sürü var. Yani abone sayısını yükseltmenin için herif geliyor bir yorum yapıyor. Abone olduğu da muamma. Sen de ona gidiyorsun tabii ister istemez. Sen de ona abone oluyorsun. O bildirim düştükçe sen ona gidiyorsun ama o seni hiç adam yerine bile koymuyor. Nasıl olsa diyor bir tane aboneyi kaptım diyor. Doğru mu? Doğru. Bunlara çok dikkat edelim. Sözlerime son verirken arkadaşlar hoşça kalın, sevgiyle kalın, iyi geceler.